Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hunlar serimizin 7. bölümüyle karşınızdayım. En son Hunlar ile ekonomik yatırım yaparken Roma İmparatorluğu ve Kuşan İmparatorluğu'nun bizimle diplomatik ilişkileri askıya almasıyla kendimizi koruma altına almamız gerekti ve bunun için Orta Doğu'dan aldığımız topraklarda 3 adet vasal saldık ve Avrupa'da da Roma İmparatorluğu'yla çok geniş bir cephemiz olmaması için Alanya Devleti'ni Romanya topraklarında saldık. Ve Kuşan İmparatorluğu'nun da bize bir savaş ilanı olabileceğini düşünerek burada da Kangshu devletini kendimize vasal olarak bıraktık burada da ve ayrıyeten burada Kafkaslara 150 bin ordu yerleştirdik Roma İmparatorluğu saldırılarını korumak için ve Avrupa'ya da 98 binlik bir ordu yerleştirmiştik. Fakat cephelerimiz sadece bunlardan ibaret değil. Bir cephemiz daha var ve buradaki cephe gerçekten çok önemli. Çünkü burada ekonomi yuvamız var. Bakın şöyle göstereyim. Ekonomimizin en yüksek olduğu toprak şu anda buradaki Edinburgh toprağı. 141 binlik bir ekonomimiz var. Orayı korumamız lazım. Onun için burada da bir vasal salacağız ve Edinburgh devleti toprağını şöyle çevreleyerek vasal salacağız. Burası hala bizde kalacak. Roma İmparatorluğu buradan çıkartma atabilir ama ben atacağını düşünmüyorum. Ama atabilir. Bilmiyorum. Çok fazla şey yapmaya gerek yok. Şimdi burada bir devlet salmamız lazım kendimize bağlı olan. Burada biz Pikitleri almıştık. Ama Pikit abi çok böyle bayrağı çok kötü. Böyle Votadini mesela. Aynen bak tam bizim istediğimiz topraklardaymış. Aynen bak buraları iyi işte. Şuraları veriyoruz Votadini'ye. Aynen öyle. Bu toprakları Votadini'ye veriyoruz. Başkentinde neresi olsun? Dundee olsun. Ya da Glasgow olsun. Aynen. Glasgow'da başkenti olan bir Votadini'yi vasalımız olarak bıraktık. İrlanda topraklarında da bir vasal bırakmamız lazım. Orada da kimi bırakabiliriz? Orada da Leinster'i zaten Leinster buranınmış. Tamam. Leinster'e de bütün İrlanda topraklarını verelim şöyle. Aynen öyle. Başkentleri de Dublin olsun. Ya da Dublin olmasın. Limerick. Nerede? Ha, Limerick olsun başkentleri de. Tamamdır. Burada da bir vasal bıraktık ve onlardan aldığımız parayı hemen bir keselim. Çünkü bize bir şey yapmasınlar. Zaten almıyormuşuz. Güzel. Şimdi burada da bu cepheyi de artık güvence altına aldık diyebiliriz. Sadece şuradaki Edinburgh toprağına eğer saldırmazlarsa bizim için gerçekten iyi olur. Şimdi sadece beklememiz lazım. Eksi 99'luk bir ilişkimiz var. Yani gerçekten savaş çanları çaldı. Hatta kapıda bile diyebiliriz. Adamların 5 milyon ekonomisi olmuş bu arada. Bakalım. Şimdi açıkçası Roma İmparatorluğu'ndan saldırı gelmesini istiyorum. Çünkü o kadar hazırlık boşuna mı ya?
Bakalım. Şimdi turlarımızı atlayacağız. Roma İmparatorluğu bize savaş ilanında bulunacak mı bakalım. Eğer bulunursa bak bak bak. Tamam. Aynen öyle. Savaş geldi abi. Denize de 40.000 ordular çıkartmış. Aynen tamam. Yapacak bir şey yok. Bu arada Kırım'dan da çıkartma atabilir ya bu. Evet. Bak bak bak, 71 binlik bir de ordu var. Aa, orduyu geri çekti. Ya Roma bak, ben şimdi sana savaş ilan edeceğim ha. Eksi 93. Dur bakalım. Saldırı savaş ilanında bulunacak mı ki? Ya şu anda var ya, çok zor durumdayız. Çünkü ekonomimiz de eksi de, paramız eksi de olduğu için bir geliri de sağlayamıyoruz. Ordularımızı da silersek şimdi Roma İmparatorluğu bize bir savaş ilanında bulunursa çok kötü olur. Şu anda ülkemiz çok zor durumda ya. Gerçekten çok zor durumda. Şimdi ordularımızı çeksek Roma İmparatorluğu bize dalabilir. Çekmezsek de paramız da eksiye düşüyor. Bakalım, şu anda zor günler geçiriyoruz ama atlatmaya çalışacağız bakalım. Roma İmparatorluğu bize bir savaş ilanında bulunacak mı? Hala belli değil. Şu anda ilişkilerimiz eksi 93, hala riskli bir durumdayız. Roma İmparatorluğu bulunmaz. Belki Kuşan İmparatorluğu bulunabilir. Abi dur dur dur. Şurayı unutmuşuz. Başkentimizi unutmuşuz. Başkentimizi geçici olarak şuraya taşıyalım ama para istiyor ya. Kredi çeksek birazcık. 5 tane yok. Kredi çeksek de bir şey yapamayacağız. Başkentimizi de korumamız lazım. Onun için şuralara 10.000 ordu dizelim. Aynen. Şuradaki 40.000 ordunun da 10.000'i buraya gelsin. Tamamdır. Gelin bakalım. Bak, aslında bu ordularla var ya dalabiliriz Kuşan'ı. Ay yok yok, dalamayız. Adamlar 1 milyon ekonomi olmuş. Biz bu vasallarımızı serbest bırakmasak biz de aslında 1,5 milyon ekonomi falanız ama şu anda çok riskli durumdayız. Roma İmparatorluğu şu anda zaten barıştı. Savaş ilanında, savaştığı devletlerle barıştı ve şu anda tek hedef galiba biziz. Bakalım. Umarım çok fazla içimizden geçmezler. Bu arada yenilirsek serinin sonu olur çünkü gelişebileceğimiz bir devlet sınırı kalmadı. Bakalım. Savaş ilan ederlerse bir şekilde direnmeye çalışacağız. Bir de Kuşan İmparatorluğu'yla koalisyon kurup bize bir savaş ilan ettiler mi zaten ortadan ikiye bölerler bizi, aralarında paylaşırlar yani. Aslında Roma İmparatorluğu bize savaş ilan ya, eksi 95'e çıktı ilişkilerimiz. Aynen.
Bakalım. Bekliyoruz şu anda. Şu anda ilişkilerimiz eksi 99'a da çıktı. Bakalım. Bize bir savaş ilanında bulunacak mı ki? Ve evet, an itibariyle şu anda Roma İmparatorluğu'yla savaştayız. Evet. Bakalım ne yapacak? İçimizden nasıl geçecek acaba? Çok merak ediyorum. Çok güzel, buradaki saldırılarını engelledik. Ah be abi. Ekonomi kaynağımız olan topraklara girdi ya. Şu anda aslında var ya, şuraya saldırsak alırız ya. Harbi alırız. Şu şeyi Hopa'ya kadar çekelim. Hatta Trabzon'a kadar çekelim şu sınırı. Aynen öyle. Oraları kaybedeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şu anda serinin başından beri beklediğimiz savaş gerçekleşti ama biz bu şekilde beklememiştik bu savaşı. Yapma ya işte, yapma bunu, yapma işte. Avrupa'dan savunma hattımızı kırdılar ya. Gerçekten çok zor durum şu anda bizim için, devletimiz için. Şu ordunun da 20.000'i şuraya gitsin. Git bakalım. Evet. Aynen. Orayı da kırdı. Yapma be. Abi bu kadar da hızlı girilmez ama be. Ya insaf ya harbi. Yapma yapma yapma. Sakin Roma. Roma. Abi şu anda var ya, harbi içimizden öyle bir geçiyor ki. Bayağı içimizden geçiyor ya. Biz de Anadolu'dan saldıralım lan. Aynen öyle. Anadolu'dan saldıralım, en azından bir şeyler yapmaya çalışalım. Odaklarını full Avrupa'ya çekmesinler. Anadolu'ya da ilgilenmek zorunda kalsınlar. Evet. Tamam. Sen saldır oradan. Oo. O ne öyle ya? Of. Bakalım. Şu anda içimizden öyle bir geçiyorlar ki. 20.000 ordu da var. Of. Evet, Kafkasları kaybettik.
Şöyle yapacağız. 5000 buraya gitsin. 5000 gitsin. Şu anda harbi öyle bir şekilde içimizden geçtiler ki. Şu savunma hattını geri çek. Geri çekilebildiğiniz kadar. Hemen geliyorum. Evet geldim. Zil çaldı da. Onun için şey yapamadım. En son nerede kalmıştık? En son içimizden geçiyordu Roma İmparatorluğu. Aynen. Tamam, atlayalım bakalım turumuzu. Güzel ordusu. Oha ama ya. Oha ama oha. Yuh 351 bin oha. Yuh be kardeşim. Direkt sal savaşı, sal sal. Oğlum 351 binlik orduya biz nasıl direnelim ya? Şöyle ülkemizin batışını bir izleyelim bakalım. Çok güzel battı bölgemiz. Harbi çok iyi battı. Vasallarımız. Oo. Evet. Özgürlük arzuları artmaya başlamış. %16 olmuş Mahra'nın. Ermenistan'da %19 olmuş. Bunların artmamış. Güzel, tamam. Evet, şu anda Kırım'ı da kaybettik. İlk fethettiğimiz toprak Kırım'dı bu arada. Bizim için çok önemli bir yeri vardı. Ama oha ama oğlum bu 780 bin ordu nereden çıkarttın be? Ya başkente gelin lan hepiniz. Hepiniz başkente gelin. Hepiniz başkente gelin. Benim başkentte ordularımız bekleyecek öyle. Herkes başkente kaçsın. Kaç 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 kaç. Evet. Of of. İçimizden öyle bir geçtiler ki. Savaş 5 dakika sürmedi lan. Oğlum biz o kadar kaç 6 bölüm boşuna mı fetih yaptık lan? 5 dakikada bitecek bir devlet miydik lan? Hiç yakışmadı oğlum bize. 5 dakikada bitecek devlet miydik biz ya? Oo, 134 bin kişilik ordu var. Şu anda başkentimizde gerçekten iyi bir sayıda ordu var ama onların daha iyi sayıda orduları var. Bakalım. 500 bin ordu oldu, evet. Şu anda ana topraklarımızı kaybettik. Sadece Arabistan toprakları kaldı. Bakalım Barış Antlaşması'nda ne diyor? Oha. Oha. Kardeşim yani. Ne yaptın sen?
Of. Bekleyelim bakalım. Bütün topraklarını alabiliyor adam, bu ne ya? Savaş 5 yıl sürmüş ama bizim zamanımızda 5 dakika da. 5 yılda bitmişiz. Tamam ama bunlar 5 bizi 5 dakikada bitirdiler oğlum, bu ne ya? Barışacağız yapmış. Evet. Evet. Artık bir Arap devletiyiz. Güzel bir seri oldu. Ben böyle biteceğini beklemiyordum. Açıkçası bekliyordum ya, bekliyordum. Şey değil. Çünkü adam Anadolu'nun hemen şuradaki toprakta 40.000 ordu bekletiyorsa şuralarda yüz binlerce ordu vardı dedim. Daha fazlası çıktı adamla. 10 katını çıkarttı. Artık bir Arap devletiyiz. Ve seri de burada bitti. Asya'da başladık ve Arabistan'a zorla göç ettirildik. Yapacak bir şey yok. Gelecekte bu topraklar değerlenecek. Öyle bir şekilde kendimizi avutabiliriz. Sıkıntı yok. Güzel bir seri oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Age of History 2 serisi ne olsun yorumlarda belirtebilirsiniz. Belki Minecraft'ta çekebiliriz. Minecraft çekme şeyim var. Ama düşük 1.16.5'te oynarız büyük ihtimalle. Çünkü 1.18 1.17'yi benim bilgisayar kaldırmıyor. Kaldırsa bile video çekerken bayağı kasar. En iyi şekilde 1.16.5 olur. Belki daha da düşürebiliriz ama en ideali şu anda o. Eğer Minecraft oynamamı istiyorsanız aşağıdan belirtebilirsiniz. Ya da yeni bir Age of History 2 serisi istiyorsanız aşağıdan belirtebilirsiniz. Tamamdır. Bu bölümümüzde bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.